İşte ben bunlara karşı panzehir olarak vasiyet dedim size biraz önce. Kendimizi tanıyalım diye. Gibi korkuyor. Ölümden korkmaz, Bizans'tan korkmaz. Bizans'ın aşılmaz denilen duvarlarını aşar ama hocasının karşısında yaprak gibi titrer. Halilullah, Allah'ın dostu. Nabi merhum ustalığını ortaya koyuyor. Yapışıyor kahve fincanının kenarına. Diyor ki, tutup kesin kenarından nezaket birle höpürdet. Desinler kahve içmekte bu emmi amma mahir ha. Şöyle bir iç de diyor adamlar adam görsünler. O anda söylediği, doğaçlama olarak söylediği beyttir. Üstelik Farsçaya Türkçeden cevap veriyor. Orada bulunan herkes anladı. Hata ettiler. Nabi bildikleri gibi değil, elini öptüler. Ömrü boyunca sultan gibi yaşadı. Her zaman hürmet gördü. Bizzat padişahlar onun talebesi oldu. Bir üstadın memleketi, başından beri kahraman, başından beri şanlı. Hele o seneyi devriyesini kutladığımız Kurtuluş Hareketi akıl almaz bir şeydir. Karşıda devlet var, Fransa, burada milis kuvvetleri var, başka bir şey yok. Yani oradan buradan toplanmış birkaç kişi ama kan kusturuyorlar. Analarından doğduklarına pişman ediyorlar. Nedir bu güç? Nereden gelir? İşte bu imanın gücüdür. Bu biraz önce size işaret ettiğim temel kitaplarla olan bağlantının neticesidir. İmanı, kalbi kuvvetli olana hiçbir güç tesir etmez.
Bu organizasyona katkısı olan herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ve Hayati Hocam'ı yaklaşık bir 20 yıldır dinlerim. Bu yıl yeniden nasip oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkan Vekilimiz Sayın.
İrfan şehri, peygamberler şehri, medar-ı iftihar. Allah nazardan korusun. Çok geçmişinde, eskisinde başkentlik de var Urfa'nın. Edessa olarak malum antik dönemde bir başkent milattan önce. Burası zaten benim için fevkalade bir özel önem arz ediyor. Şair Nabi merhumun memleketi olmak hasebiyle. Benim üstadım, pirim, en çok etkilendiğim, istifade ettiğim şairin memleketi. Urfalılarda da, Şanlıurfalılarda keskin bir dikkatle dinleyiş gördüm. Açık hava olmasına, bir festival havasında olmasına rağmen yani sınıfta gibi, derste gibi gayet ciddiyetle, keskin bir dikkatle dinlediler, eksik olmasınlar. Ramazan'ın bereketi içerisinde bir buluşma oldu. İnşallah hayırlara vesile olur.